Gelsenize. Hayır.
Hadi gelebilirsin. Buyurun. Beni ezmeden. <laughs> Alemsin ha İlayda.
Aa, boksun kapısını aç lütfen.
Bir saniye açıyorum. Görmüş olduğunuz Aybüke yanda temizlik yapıyor. Boş zamanlarında temizlik işlerini yapar. <laughs>
Ayşe.
Rica ederim.
Ve odamıza gideceğiz ve uyuyacağız.
Odanıza giriyorsunuz ama göremiyorum ben sizi. Ve bitti. Ben göremiyorum artık sizi. Şöyle Aybüke'nin temizlik yapışını görür müsünüz? Ben bu kadar hayatımda hamarat bir insan. Şuraya bak. Eğerler meğerler. Şu dolabın temizliğinin güzelliğine bak. Ulan ne yapıyorsun bakayım? Bak bakayım Aybüke. <laughs> Neleri temizledim? Pislikleri de göster bakayım. Aferin. <laughs> İşte para kazanıyorlar böyle. Boş zamanlarında. Ne yapsınlar garibanlar. Desti neredesin? Atletin yanında mı yine?
Hı hı.
Hadi ya. Senin bu taraf çok karanlık biliyor musun? İlayda hiç gözükmüyor. Maalesef. Göremiyorum seni.